Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Game Maker derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde fizik yapacağız. Nasıl bir fizik olacak bu? Diyelim ki e, gerçek hayatta bir objeye dokunduğunuzda, bir nesneye dokunduğunuzda, yani onu iktirdiğinizde nesne sizin iktirdiğiniz yöne doğru hareket eder. Biz de Game Maker'da e, bunu yapacağız. İlk olarak karakterin hareket e, kodlarını yazdım ben hazır olarak. Yani daha önceki derslerimde gösterdiğim için göstermeye gerek duymadım. Burada da obje block diye bir obje açtım. Ee, şimdi ilk olarak bir değişken at, e, yapacağız. Değişken belirleyeceğiz. Bu değişken e, blokla e, karakter dokunduğunda bloğun o değişkene, o değişken doğrultusunda gitmesini sağlayacak. Yani e, karakterin değişken karakterin e, önünü, yani direction'ını vereceğiz. Bu şekilde blokla değdiğinde karakterin gittiği yöne doğru blok da gidecek değdiğinde. Evet, şimdi mantığı anlattım. Hemen kodlamaya geçelim. Ee, yön objesi şey yön e, değişken olacağı için yön diyoruz. Burada ö kullanmıyorum arkadaşlar. Siz de kullanmayın Türkçe karakterler. Çünkü Game Maker Türkçe karakter desteklemiyor. Sadece İngilizce karakter destekliyor. Bunun için yön diyoruz. Point direction obje block nokta x, obje block nokta y. Ee, burada karakterimizin yönünü obje block e, yönüne atadık. Yani o yön, ona değdiği yönde olacak. Şimdi e, bloğun step'ine geldik. Step eventini açtık. Burada if place meeting obje karakterle çarpışırsa anlamına geliyor bu. Bunu kopyalıyoruz. Başına ikinci e, kopyaladığımız şeyin başına ünlem işareti getiriyoruz. Bunun sebebi place meeting aslında e, değme şartını bize sağlar. Eğer bunun önüne e, Ünlem işareti getirirsek değmeme şartını sağlar. Ünlem bütün şartları tersine çevirir arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Çok işinize yarar bu ünlem. Ee, mesela siz buraya bir şart yazıyorsunuz. Başına ünlem getirirseniz bu şartın olmamasını alıyorsunuz. Yani bunu kullanabilirsiniz diğer kodlarda da. Neyse, dersimize dönelim. Eğer e, karaktere değerse, karakterle blok çarpışırsa, eskiden motion e, move towards point, move towards point miydi? Öyle bir şey kullanıyorduk. E, o kod bizim belirlediğimiz koordinatlara doğru gitmesini sağlıyordu. Şimdi kullanacağımız kod da koordinat değil de bizim belirlediğimiz değişkene doğru gitmesini sağlayacak. Motion set diyoruz. Burada hatta gördüğünüz gibi şu mouse'da e, siyah, kalın siyahla yazılan yerde dir yazıyor. Yani direction anlamına geliyor. Bu da değişken anlamına geliyor Türkçe'de. Yani bir değişken belirleyeceğiz. Yanına da speed, yani hızını belirleyeceğiz. O hızda o değişkene doğru gidecek. Yani o değişkenin belirlediği değere doğru gidecek. Ee, obje karakter nokta yön diyoruz. Speed'e de altı verelim. altı hızıyla obje karakter nokta yön e, değişkenin değeri kadar değerine, değerine göre gidecek. Obje karakter nokta yönün değeri neydi? Bizim obje karakterimizin yönüydü. Yani obje karakterin yönüyle doğru orantılı olarak altı hızla gidecek demek bu. Ee, eğer değmiyorsa da speed eşittir sıfır yazalım. Bunu yapmamızın sebebi değme, değmese bile hani bunu yazmazsak o yönde gitmeye devam edecek. Hatta deneyerek görelim arkadaşlar. İlk, ilk olarak bir room açalım. Karakteri koyalım şöyle. Bir de blok koyalım. Gördüğünüz gibi değdik. Uçtu gitti. Eğer değmezsek e, durması için e, ünlem place meeting obje karakter speed sıfır diyoruz. Yani değmezsek hızı sıfır olsun. Gördüğünüz gibi değmiyorum şu anda, durdu. Gördüğünüz gibi iktiriyorum. İktirdiğim yöne doğru gidiyor. Bunu oyunlarınızda e, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna daha akıcılık, daha gerçekçilik katacaktır bu fizik. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonu var aşağıda. Ona basın. Hepinize iyi günler.